Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün borsa yine çok sert düştü. altı gün üstte negatif kapamış oldu ve son iki gün yüzde altının üstüne düşüş gerçekleştirdi. Çok sık olan şeyler değil. Ne kadar sık oluyor filan, grafik üstünde böyle durumları sabah YouTube analizinde yaparız. Bugün daha önemli konulara değineceğim. Hızlıca başlayalım. Öncelikle izlenmelerim bazen artıyor, bazen düşüyor. Bu ara her videomu izlemenizi rica edeceğim. Çünkü en verimli ve önemli yayınlar bu ara olanlar. O ricamı yaptıktan sonra hemen başlayalım. Şimdi geçmiş konuşmalarımla bugünü ilişkilendireceğim. Bugünden de geleceğe ışık tutacağız. Öncelikle arkadaşlar bir yoruma cevap vermek istiyorum. İşte e, Temmuz'da satsaydık keşke, hatta çok sert sistemli bir yorumda. Sen bu işten anlıyorsan Temmuz'da niye satmadın şeklinde. Şimdi arkadaşlar ben bu işten çok iyi anladığım için Temmuz'da satmadım. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar hatırlarsanız bir videomda şöyle bir konuşma yapmıştım. dokuz bin sekiz yüzlerdeydi o zaman. Ve dedim ki buralarda borsa ile ilgili işte mevduat faizi üzerinden, resesyon üzerinden çok kötü konuşanlar borsa dokuz binlere geldiğinde pozitif konuşmaya başlayacak. Burada bir paradoks var. Burayı görebiliyor musun demiştim. Böyle de bu tavırlara falan girdiğimi hatırlıyorum. O neydi? O gün de anlatmıştık. Şimdi bir grafik üzerinde olacakları öngörmek var. Bir de para kazanabilmek var. Şimdi geçmiş üç yılda öyle öngörülerle satıp alanlar bu işten para kazanamadı. Ama o düşüşleri kabul edenler geçtiğimiz üç yılda, ki bugünkü savaşlar falan gibi hepsinden yaşadık. Hepsi pakette cebimizde. Hepsi ona katladı. Hiçbir şey yapmayan. Tamam mı? Ya bu orada müthiş bir paradoks var. Tamam, onları söyleyenler kendince haklılıkları olabilir. Ama orada müthiş bir saçmalık var içeride. Yani ben Temmuz'da, ki o zaman bunları konuştuk, bu düşüşü kabul ediyordum. Çünkü neden? Şimdi oraya gelelim. Şimdi arkadaşlar önümüzde bunu da belki herhalde yirmi videoda anlattık. Müthiş ralliler bekliyorum. Dünyada para bollaşıyor. Bizde de faiz indirimi biraz geç de olsa bizde de bollaşacak. İşte seçimle falan da bağladık. Bütün dünyada bu kadar para bollaşıyor. Müthiş ralliler göreceğiz diye birçok video yayınladım herhalde. Ama neredeyse hepsinin de yanına şunu iliştirdik. Dedik ki büyük paralar ve büyük ralliler öncesinde çok büyük kaoslarla başlar. Bunu da hatta grafiklerden bakın böyle olmuş, bakın Rusya savaşı, bakın şuradan sonra bu diye söyledik. Şimdi de bu oluyor. Şimdi arkadaşlar bu borsalara girenler, herkes, yani kimse yok ki şunları bilmeyen, sakin kalmanın önemi. Herkes işte Instagram'da şeyler, Warren Buffett'ın laflarını görmüşlerdir. İşte ee, herkes kaçarken al filan. Bunları herkes biliyor. Ama bu işlerden yüzde doksan beşi para kazanamıyor. Neden olduğunu söyleyeyim mi? Bu gibi durumlarda şu an hissettiğin şeyden dolayı. Yani bunu hissettiğin için zaten, bunu hissettirdiği için buralarda kimse alamıyor. Tamam mı? Şimdi burası dip olacak mı değil, olmayacak mı değiniriz ama yani bu hissi hissettirir sana. Ki ben de hatırlarsanız yine bununla ilgili bir videoda yapmıştık. Dedim ki dokuz bin sekiz yüzlerdeyken iki üç gün yükseldi. Hatta havalı havalı konuşmaya da başladım yükseliyormuş gibi. Dedim ki arkadaşlar bakın buradan yükselip giderse ve on iki binleri kırarsa sanmayın ki bir sınav verdiniz. Yani zirvesinden yüzde on beş düşmüş, biraz sallamışlar, yükselmiş, bu sınav değil dedim. Tamam mı? Onu söyleyeyim. Bu sınav işte. Şimdi sınavdayız. Bu sınavı vereceksin. Okey? Tamam. Şimdi sınavı veren ödülü alacak. Ayrıca şunları da söyledim. Sınav vermek demek ne demek? İlla güçlü irade falan insan yani spor yap, şunu yap, bunu yap. Hayır. Portföyün de sınava hazır olacak. Onun için de ne dedim? Bunu da birkaç aydır söylüyorum. Portföyünüzün yüzde otuzu kırkı gümüş, A B D merkez tahvilleri ve nakit olması gerekiyor dedik. Bu ralliye giderken ve olası kaoslara hazırlanırken. Yani şimdi baktığımız zaman ki bunları dışında kendi stratejilerimi de yayınladım. Onlar da fena gitmiyor ama en iyi kazanacağım, tekrar söylüyorum, iki ay önce Türk borsası için YouTube katılda portföyle stratejisiyle yayınladığım strateji olacak. Hiçbir şüphem yok. Ama tabii ki direkt gidip almadık. Ne yaptık? İki ay önce ben borsanın çıkacağını düşündüğümü farz edelim. Dörde böldük. Yetmez dedik. Öngörülemezlikler olabilir. O zaman ne yapalım? Bu dörde böldüğümüz zaman kabul aralığı koyalım dedik. Gümüşe koyalım kalanını dedik. E şimdi gümüş yükseliyor. O dengeliyor. Hepsini dağıtmadık duruyor. Değil mi? Yani o zaman şu an korkmalı mıyız? Yani gerçekten mesela hikayemizin dışında herhangi bir şey var mı şu an? Ben göremiyorum. Değil mi? dokuz bin sekiz yüzlerde bir kademe alın, dokuz bin iki yüzünde ikinciyi alın da dedik. Ama sekiz bin dokuz yüz dokuz bin iki yüz bölgesi talep bölgesi dedik. Hiçbir sıkıntı yok. Dün de ne dedim? Dip olacaksa buralar bir günlük artı kapanış bekleyin. Ekleme yapacaksanız ya da işte alım yapacaksanız vesaire. Onu görmedik. Belki yarın görürüz. Sonra yine konuşuruz. Ama demem o ki hikayeleri iyi bağlayın. Hikayeleri bağlayamamanızın sebebi bir, bundan bir iki ay önce gaza gelip tüm paranızla almış olmanız olabilir. İki, iyi de gidiyorsanız eksiği görmüş olmanız lazım. Eksi bu işin parçası. Türk Hava Yolları'ndan yüz kat yapanlar belki üç kere yüzde elli kaybı gördü. Oralarda düştü, sattım, kattım, taktım, baktım, hiçbir şey kazanamazdı. Ama en önemli söyleyeceğim şey şu ki eğer ki dokuz bin sekiz yüzden dönüp gitse gerçekten bir sınav vermiş olmayacaktınız. Sınav bu işte. Herkese sınavlarda başarılar diliyorum. İyi akşamlar.